Gamer kardeşlerden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte serimizin 4. bölümü Block Craft oynayacağız. Gördüğünüz gibi piramidi her geçiş yolundan. Ayrıca piramidi bitirdim. En son Blockcraft'ta bitirmemiştim aynen. Gördüğünüz gibi piramidi bitirdim. Ardından tepesini kestim. Üstüne böyle küçük bir çardak yaptım. Ardından böyle kenarlarını süsledim. Gördüğünüz gibi. Mesela buradan çıkabiliyorsun. Ayrıca piramidin içine odalar da yaptım. Yine bu M harfinin olduğu yer dışında her yerde var bu merdiven süsü. Ayrıca ben küçük bir banyo yeri yaptım. Çardağımız böyle. İçinde yani bir değişiklik yok. İçi bomboş. Buradan hemen geliyorum. Kapıdan giriyorum. İşte odalar. Mesela buradan giriyorsun. Bir oda. Ayrıca odalar arasında da yollar var. Burada da. Mesela bu onun genel kapısıydı. Bugün de odalar arasına kapılar yaptım. Mesela buradan bu odaya. Bu odanın genel kapısı bu. Sonra bu odadan da son odaya. Bu odadan bir yere gidemiyorsun. Böyle. Burası bomboş bir koridor. Odalara isim vermeyi sonra düşüneceğim. Yani isim vermek derken mesela burası salon. Şurası mutfak, burası çocuk odası falan. Onu sonradan düşüneceğim. İşte benim banyom. Mesela burada küvet var. Burada duşakabin var. Buraya da şey yapmayacağım yani, banyo başka nasıl yıkanırsın ki? Hasan Hüseyin'in gökkuşağı evi. Şu anda yanımda hıyar yiyor kendisi. Mesela bu ikinci katı. İlk katı zaten direkt dışarıdan da gördünüz. Buradan üçüncü kata çıkıyoruz. Üçüncü katın merdiveni sıkıntılı. Şurayı kırsak kolay çıkacağız aslında. O yüzden kırdım. Mesela buradan geldim. Böyle daha rahat çıkıyoruz. Burada da yine rengarenk bir döngü var. Diğerinden daha farklı ama.
İşte Hasan Hüseyin'in renkli şekilli şüküllü evleri. Nereden çıkıyor? Şimdi çıkalım. Bu bölümde ne yapalım? Atımıza falan da bakalım.
Arkadaşlar ayrıca 8 level olduk.
Aynen. O yüzden
Büyük kale var. Gösterelim.
kaleyi ben zaten koydum. Şimdi de okul var.
Ama
Okul 587 blok. Onu başka zaman yapacağız. Paramız daha çok olunca. Hoş. Ah, dedim. Ha. Dedim. Stable aldık. Para gitti ya. Yanlışlıkla stable oldu.
yok, stable parasız herhalde. Bir bakalım.
Stable para. Ha, doğru, parasız. Unutmuşum. Aynen. Şimdi bu videoda ata binelim. Atla keşif yapalım. Bizim atımız nerede?
Çiftlikte.
Aynen.
Çiftlik göründü.
Şöyle. Çıkması girmesi için ben burayı kıracağım. Burası her zaman açık olacak artık. Mesela buradan girdim. Atımıza biniyoruz.
Zıplıyoruz.
Zıplıyorum.
He, diğer yere.
Ha, doğru. Bir yer daha kırmalıyım. Şöyle. Evet. Biraz fazla kırdım. Şöyle. O zaman şurayı da kıralım. Geldik. Şimdi nerelere keşif yapalım? Tepelere tepelere doğru. Böyle bir şey koyabiliyor muyuz? Attayken. Attayken bir şey koyamıyoruz. At kalk. Ne uyuyor?
Sanki gece oldu.
He ya. Sabahın köründe yatıyor. Ha? Bir dakika. Ağaçta kal. Lan. Atımız ağaçta kaldı. Neyse.
Ayrıca arkadaşlar heykel yaptık.
He, ben heykeli göstermeyi unuttum. Benim yaptığım heykel. Böyle düz bir çizgi yaptım çünkü arkadan da aynısı görülsün diye. Önden de bu gözüküyor. Bu şekilde. Muhtemelen en yüksek yapımız oldu. Dur, yatak fırsatı varmış. 5 üzerinde. Puy. Neyse. Çok güzel olmuş ya. Bunun için ölüm riskleri vardı. Tepelere çıktık. Sürekli bir çok fazla blok harcadık. Bir dakika. Benim at nerede? Heh, şurada. At. Kalk. Keşif yapıyoruz. Dıttırı dıttırı. Sürekli zıplamalıyım ya. Na, ağaç. Böyle ormanın içine içine gidelim. Aha. Bir tane yarık buldum. At. Dur burada. Lan. Yok artık. Her yer taş. Başka hiçbir şey yok. Elmas falan yok mu? Aa, aşağıda su gördüm. Burası nere? Bak burası ne? Bilenler yoruma yazsın. Bir dakika, ben burada mı kaldım? Hayır. Hayır. Olsun, altıma blok koyarak çıkarım. Buradan da geri alırım. Alamadım. Olsun. Ya burada da her yer dümdüz gibi çok zor görülüyor. Hiçbir şey göremiyorum ya. Bir dakika. Belki böyle daha iyi. Ben buradan nasıl? 10. Bir dakika.
Ben biliyorum nasıl yapacağını. Dümdüz altına koy.
Aynen. Koy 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 koy. Aha. Oldu. At. Sabah kalktı. Kesin çiftliğe gitti.
Sağında.
Canım atım. Sen çok özlemişim.
Sahip. Ulan çiftliği 2 dakika açtık. Hemen içine girmişsiniz be.
Çiftliği bastılar.
Baskın baskın. Şimdi bir kapatırım çıkamazsınız.
Dolaşsın zaten.
Ha doğru.
Şu saman şeyini kırınca zaten gidiyor hatta.
Dolaşsın. Aynen. Bak şimdi yine çıkacak. Ne dedik?
Bence hiç öyle uğraşmayalım.
Aynen.
Ya bırak dolaşsın istediği kadar.
Hayır.
Niye?
Ben cani. Hayvanları tutsak ederim. Ya ben sana ne ara bindim? Ya. Ormanın ortasında dev bir yarık bulduk. Acaba orası ne çok gizemli bir yer. Allah. Ya gene bir yer kırdım.
Burada kaldı.
Şimdi kapıyı açacağım girsin diye. Şimdi ben direkt bunu da alayım. Çıkın.
Çıkın.
Çıkın. Çıkın. Çıkınlar. Çıkın. Çıkınlar.
Çıkın çıkın.
Evet.
Çıkın çıkınlar.
Şimdi koş. Koş.
Ulan kapat, bir şey olmaz.
Ha, aynen bir şey olmaz. Hem daha güzel bir renk havası var. Değil mi?
Çıkın çıkınlar.
Aha. Ne oldu? İçeride kaldınız. At bir tekmik atar, uçarsınız aya kadar.
Şimdi bir tane arkaya sevdiğimiz bir müziği vereceğiz.
Videoyu başlattım. Şimdi bu şarkıyı önceden birçoğunuz biliyordur. Şimdi şarkı nerede?
Açın. Şarkıyı tanıtalım. MYT müzikten.
Aynen.
Herkes çok eğlenceli. Tamam, müzik dinliyoruz. Şarkı bittiğinde video da bitiyor.
Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo. Viens donc chatouiller mon ego. Allez, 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 laisse-moi entrer dans ta matrice, goûter à tes délices. Personne ne peut m'en dissuader. Allez, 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 je ferai tout pour t'accompagner, tellement je suis borné, je suis bien dans ma bulle. Allez, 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 tout est beau, tout est rose, tant que je la pose. Dis-moi qui est le plus beau. Allez, allez, allez. Allez, allez, allez. Miroir, qu'a-t-on fait de ma tête? Cette transformation malhonnête, ce n'est pas ce que j'ai demandé. Allez, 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 le buzz n'était que factice. Je ne suis plus dans la matrice, y a plus personne pour en parler. Allez, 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 je ferai tout pour récupérer ce que je suis en train de gâcher. Enfin sorti de ma bulle. Allez, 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 tout est beau, tout est rose, avant que mon ego s'impose, j'ai fini de te regarder. Allez, allez, allez. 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 Allez, allez, allez.
Evet arkadaşlar, beğendiniz mi?
Maçın başlamasına artık saniyeler kaldı.
Bir dakika.
Heyecan dorukta.
Şimdi başka bir şarkı yapalım.
Kalbimiz daha hızlı atıyor. Tribünler ayakta. Bizim
Evet. Şarkımız bitti. Biz bu şarkıyı çok seviyoruz. Reklam çıktı, durduruyor. Reklam bitti. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Bir Blockcraft bölümünün daha sonuna geldik. Evet, umarım videoyu sevmişsinizdir. Gerçekten ormanın ortasında keşif yaparken dev bir yarığın içine düştük.
Gerçi düşmedik, kendimiz gittik.
Yani kendimiz girdik. İşte içinde su falan vardı, delinmiyordu. Yani garip bir yerdi. Sizlerden tek isteğim kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Ayrıca o yarığın ne olduğunu bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Biz de öğreniriz.
4. bölümde onu böyle gezeceğiz bol bol. Gittiğimiz yollara da meşale koyacağız.
Bu zaten
5. bölümde.
dördüncü bölüm aynen. Yatta bitirelim videoyu. Evet. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.